Merhaba arkadaşlar. Bugün bir car parking videosu yayınlıyorum. Yani çekiyorum. Şimdi ben garaja bakayım neler varmış. İki araba var. Ama paraya bak. 412 bin param var. Garajdan bir araba satın alacağım. Bana şu araba dikkatimi çekti benim. Ama bayağı bir param gitmiş oluyor şu. Sizce almalı mıyım? Bilmiyorum ama alsam mı almasam mı? Şu 1000 coin neydi değil mi? Bunları alamam tabii ki. Ama bir de Doblo da alabilirim. Doblolara bakalım. Doblo neredeydi? Doblolara diyorum. Doblo'ya bakalım. Doblo, Doblo, Doblo. Geçtim mi ben? Yok, geçmemişim. Yok, geçmemişim aynen. Şimdi Doblo'yu aramaya gidiyoruz. Birazcık sürecek bu. Ben nerelere geldim, nerelere? 1 milyonlardayız. Burada bir yerde olması lazım Doblo'nun. Birazcık şeyde miydi? Geride mi bıraktık acaba? Yok. Hah, Doblo. 350 bin. Doblo mu alsak? Yadigar. Bak sen çok iyi. Doblo mu alsak? Yoksa araba almasak mı? Şunu mu satsak 40 bine? Bence satılır, hadi bakalım ya. Bunu 40 bine satacağım. Yorumlara bekliyorum hangi arabayı alayım. Benim adı neydi? Benim parama yetecek arabalar seçin. Yorumlara yazın. Diğer videoda o arabayı alacağım. En beğendiğim arabayı yani onlardan. Hadi bakalım şeye gidelim. Birazcık sesi kısayım. Şöyle çevrim içi oynuyoruz. Gidelim. Şuradan dönüyorum. Birazcık yolunu karıştırıyorum. Ama yani oyun başlar başlar. Ay başlar başlamaz. Günlük ödüllerden çıkan 7. arabayı 100 binlik bir arabayla takas ettim. Bir de şey vardı, Supra. Onu da 170 bine sattım. Para böyle oldu. Güzeldi zaten para.
Ha, onunla takas ettim. O arabayı da 7. günün hediyesiyle 100 binli bir arabayı takas ettim. O 100 binli arabayı da 90 bine sattım. Şimdi bunu 40 bine satacağız. Tamam. Niye olmadı? Kaça sattın kaça? 41 milyon. Polis yapmış, bir şey yapmamış. Niye alsınlar ki seni? Ama buradan da iyi bir araba görürsem alabilirim. Şimdi diğer videoya bırakmam. Güzel bir araba varsa. Şimdi 40 bin demiştik. Tamam. Arabayı da kilitleyeyim. Şimdi şeye gideyim. Sirenliymiş aynı zamanda. Sirenini de yakmış. Uf, çok iyi çizim. Çok iyi çizim. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Bir 10 dakika sonra falan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar araba satıldı. 40 bine satıldı. 452 bin. Ben birazcık şeyde pazarda gezeyim. Güzel bir şey varsa al. O ne? Araba satılmadı diyor da. Ben sattım. Doblo 900 bin. Bir tane Doblo çok iyi de yapmış. 700 bin. Bu ne ya? Bu kadar para mı ediyor bu? Başka bir şey yok. Ben birazcık bekleyeceğim ya. Güzel bir araba bulursam. Sizi de bekletmeyeyim hemen. Arkadaşlar şu arabaya bakalım, bir şey yapacak gibi. Kaça verecek acaba? 39 bine verdi. Yok ya. Zaten ilan gitti. Ha, araba kendisi de gitmiş. Ben birazcık daha bakacağım. Aynı şeyler var hala. Birazcık daha bakacağım ama. Güzel araba gelmedi arkadaşlar. Ben şöyle çıkayım. Ana ekrana döneyim. Bu kadar şey yapıyorum. Like atın. Abone olun lütfen. Sizin için yapıyorum bunları. Bu ne?
5 metre koşacakmış. 5 kilometre koşacakmışım. Yolcu olarak 8 kilometre araba sürecekmişim. 3 adet ortaya çıkan hazine kutusunu bulacakmış. Çok zor ya. Of. Günlük ödüller. Niye ben buradayım? Ben şeye kadar geldiydim. 10 coin'e kadar geldiydim. 5 coin'i de şuradan aldıydım. Galiba şimdi bu tabletten ilk giriş yapmam. Ondan ilk başladım. 400 bin 52 400 bin 452 bin liram var. Ne araba tavsiye ederseniz onu alırım. Diğer bir car parking videosunda görüşürüz. Bay bay.